Dörtgenlerde iç açılar toplamı 360'tır. Zaten bunu biliyoruz arkadaşlar. Okan evlerinin yakında bir parka örülen duvar aşağıdaki gibi çizilmiştir. DEKL dikdörtgen ABCD ve HEFG dik yamuktur diyor. Verilenlere göre ABC açısı 134. Hemen yazalım arkadaşlar. Burası 134. EFG açısı ise buradaki açı ise 28'miş. Bizden HGF, nerede HGF? Hemen HGF'yi bulduktan sonra arkadaşlar buradaki açı A diyelim. Burası A olsun. B, C olmuş olsun. BAD'ye B dedik. CDA'ya baktığımız zaman arkadaşlar burada zaten 90 derece direkt, pardon CDA aynen burası 90 ise burada 90'dır zaten birbirine eşit. Şimdi burada ne biliyoruz arkadaşlar? Yamukta paralellik olduğu için bu açılar birbirini 180'e tamamlar. O zaman B eşittir 180 eksi 134 olarak kaç bulunur? 46. A'ya geldiğimiz zaman 180 eksi 28 dersek 152 yapmış olur. O zaman 152 artı 46 eksi 90 demiş olacağız arkadaşlar. Burayı topladığımız zaman kaç yapmış olur? 198 eksi 90. Çıkarttığımız zaman ne gelir? 108. Cevabımız Ceyhan'dır. ABCDEF düzgün altıgen. ABDE neymiş? Dikdörtgenmiş. AFEH ve BCDH birer eşkenar dörtgen. Nerede arkadaşlar bu eşkenar dörtgenler? Buralarda eşkenar dörtgenler varmış. K ve G eşkenar dörtgenlerin köşegenlerin kesişim noktalarıymış. Hangisi ne diyor arkadaşlar bize? Doğru olarak verildiğini soruyor. Şimdi burada arkadaşlar bilmemiz gereken özellik şudur. Eşkenar dörtgene gelmeden ilk olarak altıgende çizilen uzun köşegen A'dan D'ye çizilen köşegen açıortaydır. Burası 60'tır. Buranın da 60'tır ama burada da açıortay var. 30'a 30. Hepsi için aynısını yazabiliriz. 30, 30. Burası 60'tır. Bu köşegenler dik kesişirde bakalım nereleri vermiş. HDK'yı vermiş arkadaşlar buradaki açı. Burası da ne olacak arkadaşlar? 30 olmuş olacak. Burası 60'tır. Burası 30. Bu yanlış.
GHE'ye baktığımız zaman arkadaşlar G burası 90, burada 30 var. O zaman buraya ne kalır? Toplayalım. 90 artı 30 eşittir 120. 180'den 120'yi çıkarttığımız zaman 60 kaldı. Evet, burası 60 oldu. Bu ifade doğrudur. Diğerlerini de yapalım arkadaşlar. B, H, F'ye baktığımız zaman B, H, F. Burası kaç? 60. Burası kaç? 60. Kaç yapardı bu? 120 yapardı arkadaşlar. H, D, E'ye hemen baktığımız zaman H, D, E kaç yazdık bunu? 60 yazdık. O da yanlış. Cevabımız B seçeneğidir. Verilene göre IKB, IKB bu açı, KBC bu açı. Bunların farkını bizden istiyor. Buna A diyelim, buna B diyelim. A, B. Şimdi arkadaşlar düzgün sekizgenin bir açısını bilmemiz lazım. Nasıl buluyorduk bunu? N-2 çarpı 180 bölü n'de formülümüz. 8 eksi 2 çarpı 180 bölü 8 dersek bir açısı 135 oldu. 135 bulduk. Kare ise burası 90. Buranın tamamı 135 ise buna ne kalır? 45. Çapraz açılar eşkenar dörtgende eşitti. Burada 45. O zaman B'ye ne kaldı arkadaşlar? B açısının tamamı 90 ise buraya 135 ise, çünkü buranın tamamı 135'tir. Tarayarak gösterelim bir bunu. Buranın tamamı 135. B'ye ne kalır? 90. O zaman bu iki açı birbirini 180 tamamlayacağı için burası 135. Burası 90. Hemen A'yı bulalım. 135 ile 90'ı toplarsak arkadaşlar 225 yapar. A'yı nasıl buluruz? 360'tan 225'i çıkartarak buluruz. 5, 3, 1. Burası 135 yaptı. Bizden istenilen nedir? 135 eksi 90'dır. 45 yapar. Cevabımız Ceyhan'dır. Aşağıda şekilde 10 arkadaş bir düzgün ongenin köşelerine yerleştirmişlerdir diyor. Daha sonra iki ayrı gruba ayrılıp J, K, L, M, I düzgün altıgenin köşeleri, hemen düzgün altıgense düzgün altıgenin bir açısı kaç dereceydi? Yazmış olalım arkadaşlar. Formülü hatırlayacak olursak hemen buradan bir puntomuzu büyütelim. N eksi 2. Burayı bir silelim. Daha düzgünce yazmaya çalışalım.
N eksi 2 çarpı 180 bölü n'di bir iç açıyı bulmanın formülü. 6 eksi 2 çarpı 180 bölü 6 deriz ve iç açısını 120 bulduk. Ongende kaçtı peki arkadaşlar? 10 eksi 2 çarpı 180 bölü 10 deriz. Buradan da yaptığımız zaman 144 bulduk. O zaman buraya kaç kalmış olur arkadaşlar? Tamamı 144 ise 24 kalır. Bizden nereye istiyor bakalım. R, D, E arkadaşlar. Yani burası eksi A, J, K'yı istiyor. A nerede? A, J, K. Zaten biz de orayı yaptık arkadaşlar. Burası kaç? 24. Şimdi bir iç açısını hemen bulalım. Burası açıortaysa 144'ü 2'ye bölersek 72 oldu. Burası 72. Köşegen, burada ne biliyoruz arkadaşlar? Komşu köşelerdeki açılar birbirini 180 tamamlar. O zaman burası nedir? 180 eksi 72'den 108'dir. Hemen yazdık 108'e. Tamamı kaç buranın arkadaşlar? 144. O zaman bu kırmızıyla istenilen yer kaçtır? 144 eksi 108'den 36. Buraya 36 yazdık. 36 eksi 24'ten cevabımız 12 ve Adana olur.